Merhaba arkadaşlar, bu derste size Kurtuluş Savaşı'nın ikinci dersini anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar, Kurtuluş Savaşı'nda yapılan anlaşmalara bakacağız. Arkadaşlar bu derste size bilmeniz gereken yerleri olabildiğince kısa ve net olarak anlatmaya çalıştım. Bu dersi iyi dinlerseniz bu konudan eksiğiniz kalmaz. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda antlaşmalar dokuz tanedir. Birinci anlaşmamız Sevr Anlaşması'dır. Arkadaşlar Sevr Anlaşması İtalya'nın San Remo kentinde yapılan konferansta anlaşmanın maddeleri belirlendi. Sevr Anlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanmış bir anlaşmadır. Arkadaşlar Sevr Anlaşması Osmanlı İmparatorluğu'nun bağımsızlığına ve toprak kaybına neden olan bir anlaşmadır. Sevr Anlaşması'nın diğer bir önemi ise milli mücadeleyi başlatmıştır. Bu anlaşma İtilaf Devletleri ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kapsayan bir anlaşmadır. Arkadaşlar şunu unutmayın. Sevr Anlaşması ölü doğan bir anlaşmadır. Çünkü maddeleri çok ağır olduğundan kabul edilmemiştir. Sevr Anlaşması'nın maddelerine bakarsak, birincisi İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalmaya devam edecektir. İkincisi, eğer Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'ne sunmuş olduğu Sevr Anlaşması'na uymazsa İtilaf Devletleri İstanbul'u Osmanlı Devleti'nin elinden alacaktır. Batı Anadolu ve Doğu Trakya Yunanistan'a bırakılacaktır. Ege adalarının hepsi Yunanistan'a verilecektir. Rodos ve on iki ada ise İtalya Devleti'ne bırakılacaktır. Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurulacaktır. Arkadaşlar görüyorsunuz, buradaki bütün maddeler Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını tehdit eden maddelerdir. Devam edersek, Boğazlar bütün devletlere açık bırakılacak, savaş esnasında dahi savaş gemileri Boğaz'dan geçirilecek. Boğazları kontrol eden bir komisyon kurulacak. Irak ve Musul İngiltere'ye bırakılacak. Azınlıklar kendi okullarını açabilecekler. Kapitülasyonlar devam edecek. Kapitülasyonlar biliyorsunuz ekonomiyle alakalı. Osmanlı İmparatorluğu savaş tazminatı ödemeyecektir. Batı Anadolu İtalya'ya ait olacaktır. Hicaz ise bağımsız bir devlet olacaktır. Arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz bu bütün maddeler hep Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını tehdit eden maddelerdir. Eğer arkadaşlar Sevr Anlaşması ile ilgili bir soru sorulursa Osmanlı Devleti'ne karşı olumsuz bütün cevapları Sevr Anlaşması'nın maddeleri olarak sayabilirsiniz. Gümrü Anlaşması'na bakarsak bu da arkadaşlar üç Aralık bin dokuz yüz yirmide imzalanmıştır. Gümrü Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından uluslararası arenada imzalanmış olan bir anlaşmadır. T B M M'nin ilk siyasi zaferi olarak bilinen bir anlaşmadır. İlk kez resmi bir anlaşmada Türkiye adından söz edilmiştir. Arkadaşlar burası önemli çünkü burayı sorabilirler. İlk kez Türkiye adından söz edilen anlaşma Gümrü Anlaşması'dır. Ayrıca sınırları belirleyen bir anlaşmadır. Yine dediğim gibi Türkiye adı içeren bir anlaşmadır, unutmayın.
Gümrü Antlaşması'nın maddelerine bakarsak, Kars ve çevre bölgeleri Türkiye'ye geri verilecektir. Aras Nehri'nden Çıldır Gölü'ne kadar sınır bölgeleri kabul edilecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi aleyhine olan bütün anlaşmaları Ermenistan'da kabul etmeyecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Ermenistan arasında kalan sivil halklar eşit haklara sahip olacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Ermenistan arasında en kısa zamanda diplomatik ilişkiler başlayacaktır. Ermenistan, Doğu Anadolu'daki toprak hak iddialarından vazgeçecektir. Arkadaşlar, Gümrü Antlaşması da genelde maddeleri Ermenistan'la olan anlaşmadır. Yani arkadaşlar sorunun genelinde sürekli Ermenistan vurgulanıyorsa o anlaşma büyük ihtimal Gümrü Antlaşması'dır. Aklınıza bulunsun. Batum Antlaşması'na bakarsak Ermenilerin Gümrü Antlaşması ile bölgeden çekilmesiyle Posof Harekatı'ndan sonra yirmi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Gürcistan ile Batum Antlaşması yapılmış. Bu anlaşma ile Ardahan, Artvin ve Batum Gürcüler tarafından boşaltılmıştır. Batum Antlaşması'nı zaten çok sormazlar. Bu bilgi de aklınızda kalsın. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması'na bakarsak, Moskova'da Ruslarla görüşmeler sürerken Afganistan ile bir dostluk anlaşması imzalanmış. Bu anlaşma ile birbirlerini tanımışlar ve yardımlaşma sözü vermişlerdir. Arkadaşlar, T B M M'yi tanıyan ilk Müslüman Asya devletidir, unutmayın. Moskova Antlaşması'na bakarsak, Moskova Antlaşması on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalanmıştır. Türk devletlerinin doğu sınırı güvence altına alınmış ve Sovyet Rusya misak-ı milli kararlarını tanımıştır. Unutmayın arkadaşlar, Rusya T B M'yi tanıyan ilk Avrupa devletidir. Moskova Antlaşması'yla ilk defa büyük bir devlet T B M'yi tanımıştır. Sovyet Rusya misak-ı milliyi tanıyan ilk Avrupa devleti olmuştur. Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nı tanımadığını ilan etmiştir. Her iki devlet de kendilerinden önceki döneme ait anlaşmaların geçersiz olduğunu bildirmiştir. Batum Gürcistan'a, dolayısıyla Sovyet Rusya'ya bırakılmıştır. Arkadaşlar bu durumda misak-ı milli sınırlarından verilmiş ilk tavizdir, unutmayın. Kars Antlaşması'na bakarsak, Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ve T B M tarafları arasında imzalanmış bir anlaşmadır. yirmi maddeden oluşmaktadır ve Moskova Antlaşması'nın temellerine dayanmaktadır. Türkiye'nin doğu sınırlarının belirlenmesini sağlayan ve doğudaki sorunların aşılmasını sağlayan en önemli anlaşmadır. Arkadaşlar bu anlaşma ile Ermenilerin çıkarabileceği sorunlara karşı önlemler alınmış ve Ermenilere karşı sınırlar korunmuştur. Maddeleri ise Boğazlar'da ticaret yapılması İstanbul'un güvenliğine bağlı olacak, Azeri Türklerin yoğun olarak yaşadığı Nahçıvan bölgesi özellik verilecek, Batum Gürcistan'a verilecek, ülkeler arasında dostluk ve ticari ilişkileri daha iyi duruma getirmek için Tiflis'te bir konferans toplanacak.
Ankara Antlaşması'na bakarsak, Sakarya Savaşı kazanılınca Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Anlaşmaya göre Fransa işgal ettiği toprakları boşaltacak, boşaltılan topraklarda genel af ilan edilecek, Hatay'daki Türklere geniş hakları tanınacak ve Hatay özerk bir bölge olacak, Fransa T B M'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyacak, Caber Kalesi Türk bayrağı altında Türk mülkü olarak kalacak. Arkadaşlar şu üç madde çok önemli. T B M'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'dır. Arkadaşlar unutmayın, bu anlaşma ile Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi kapandı. Hatay'ın Fransa'ya bırakılması Misak-ı Milli'den verilen ikinci tavizdir. Birinci tavizimiz Batum'un Gürcistan'a verilmesiydi. İkinci tavizimiz ise Hatay'ın Fransa'ya bırakılması. Burayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz bu sayfalara ekran görüntüsü alın, isterseniz not alın veya ücretsiz mobil uygulamamızdan bunları zaten bulabilirsiniz. İndirin, oradan kullanın. Mudanya Ateşkes görüşmeleri ve anlaşmasına bakarsak, Mudanya Ateşkes Anlaşması'na göre Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki savaş sona erecektir. Yunan kuvvetleri Meriç Nehri'ne kadar olan Doğu Trakya'yı on beş gün içinde boşaltacaktır. Doğu Trakya T B M'nin jandarma kuvvetlerine bırakılacaktır ama sayı sekiz bini geçmeyecektir. İstanbul, Boğazlar ve çevresinin yönetimi T B M hükümetine bırakılacaktır. Sonuç olarak da Türk Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiştir. Yeniden silahlı çatışmaya girilmeden diplomatik başarılarla Doğu Trakya ve İstanbul kurtarılmıştır. İstanbul, Boğazlar ve çevresinin T B M hükümetine bırakılması ile Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Mudanya Ateşkes görüşmesinin sonuç kısımlarını unutmayın çünkü karşınıza çıkabilir. Lozan Antlaşması'na bakarsak, baş delegeler İsmet İnönü, Hasan Saka ve Rıza Nur'dur. Mustafa Kemal'in taviz verilmemesi istediği konular ise Ermenilerin yurt istemesi ve kapitülasyonun kaldırılması. Arkadaşlar Lozan'da kesinlikle bu iki konudan taviz verilmemesini Mustafa Kemal istemiştir. Lozan'da alınan kararlara kısaca bakarsak, Batı'da Yunanistan ile Mudanya, Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması esas alındı. Doğu'da ise Kars Antlaşması esas alındı. Güneyde ise Ankara Antlaşması esas alındı. Irak ise bu sorun gündeme gelmesine rağmen çözümü sonraya bırakıldı. Kapitülasyonlar konusu ise tamamen kaldırıldı. Duyumu Umumiye İdaresi'nin Türkiye'deki görevi sona erdi. Yani Türkiye'nin dış borçları kapandı. Azınlıklar ise hepsi Türk vatandaşı sayıldı. İstanbul'un boşaltılması ise kırk beş gün içerisinde boşaltılma kararı alındı. Patrikhane sorunu ise tüm ısrarlara rağmen İstanbul dışına çıkarılmadı. Lozan'da her iki taraf arasında uzlaşıp yazıya getirilen ilk konudur. Adalar ise Kıbrıs İngiltere'ye, on iki ada ise İtalya'ya, Ege adaları ise Yunanistan'a, Bozca ve Gökçeada ise Türkiye'ye bırakıldı. Bosnaköy ve Karaağaç savaş tazminatı olarak Türkiye'ye bırakıldı.
Boğazlar bir komisyon tarafından yönetilmeye devam edecek ama komisyon başkanı Türk olarak değiştirildi. Dış borçlar Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletlere yüz ölçümleri alınarak borçlar paylaştırıldı. Nüfus mübadelesi ise Batı Trakya'da oturan Türkler ile İstanbul'da oturan Rumlar yerleşik sayılacak, diğerleri ise yer değiştirilecek olarak belirlendi. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'ndaki antlaşmalar bunlardır. Kurtuluş Savaşı'nın birinci dersini yani cepheleri izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Bu dersimiz bitmiştir. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum olaraktan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada günlük sorular, şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.